Selamünaleyküm kardeşler. Kitap Gazetesi'nin Haziran ayındayız. Ama Mayıs ayının videosu bu. Mayıs'ta çıkan kitaplar üzerine falan konuşacağız. Genelde ay başında atmayı planlıyordum fakat bu ay bayrama denk geldiği için bir tık gecikti. Şimdi Kitap Gazetesi içerisinde bir tane tavsiye kitap yapıyorduk. O kitabı özellikle anlatmaya çalışıyordum. Bir önceki videoda bilim tarihi kitabı konuştuk. Burada hani genel kitap tavsiyesi, böyle çok güzel kitap dediğim konularda konu ilginizi çekiyorsa, hatta çekmiyorsa bile okumanızda fayda olacak konseptteki kitapları önermeye çalışıyorum. Özellikle tavsiye ettiğim kitapta. Çünkü şöyle mesela düşünün, sizin ilginizi atıyorum bir sonraki videoda belki Hristiyanlıkla ilgili bir kitap önereceğim. Hristiyanlık çok çekmiyor veya orada branşlaşmayı düşünmüyorsunuz. Ama böyle çok temel bir konuyla ilgili bir tane kitap okuduğunuzda konunun da zır cahili olmuyorsunuz. O konuyla ilgili güzel bir kitap okumuş oluyorsunuz. Yani bir kitap okuyup konunun iyi kitaplarından birini okumuş oluyorsunuz. O yüzden çok umuma da teşmil edilebilir bir şey. Ama e, o sahayı çalışan için zaten zarureten tavsiye ettiğimiz bir kitap olacak. Yani bizim kanalın eskileri <laughs> bu tavsiyeye şaşırmayacaklar. Büyük bir kısmınızın elinde olacağını zannediyorum. Gerçi uzun bir süredir de üzerine konuşmuyoruz ama Cemil Meriç'in bu ülkesini ben daha önce kanalı ilk açtığımda ilk ders yaptığım seriydi Cemil Meriç serisi. Bütün eserlerini, bütün kitaplarını ders yaptık biyografisiyle beraber. Bu ülke şöyle, benim elimde olsa ben tüm ülkeye okuturum. Yani müfredatın içerisine sokarım. Hatta kitap tahlili yaptırırım. İşte ne bileyim liselerde falan. Çünkü çok fazla meziyeti olan bir kitap. Cemil Meriç'in diğer kitapları bu eseri düzeyinde değil. Bence bunu kendisi bile söylerdi. Bütün kitaplarının özünü bir kitaba toplamış gibi. Yani bir şahsın aslında kariyer kitabı bu. Cemil Meriç de özellikle edebi alanda, düz yazıda benim gördüğüm çok iyi yazarlardan birisi. Yani düz yazısı çok iyi. Birincisi Türkçeniz güzelleşir. <laughs> Cemil Meriç'in bu ülkesini okursanız. İkincisi bu ülkeye dair gözlemleri böyle abartılı uçlarda politize olmamış birisinin normal gözlemleri açısından kıymetli buluyorum ben. Ee, çok beğendiğim bir kitaptı. İlk okuduğumda çok hoşuma gitmişti gerçekten üslubu. Videolarını da çektik. Tavsiye de ediyorum. Yani benim elimde olsa herkese okuturum Türkiye'de yaşayan. Hatta muhtemelen bir kitap okuma listesi videosu yapacağız. Ve onun içinde de bu ülkeyi koydum. E, liste her ne kadar İslami bir okuma listesi olsa da orada kendimce bu ülkeyi yedirebileceğim bir branş bulup <laughs> içerisine sokuşturdum. Eskiler için bu bir tavsiye niteliği taşımıyor çünkü bizim kanalın eskileri muhtemelen sanıyorum ki çoğu okumuştur. Peki ikinci şeyimiz, aynı Kitap Gazetesi'nin düzenli şekilde konuştuğumuz konularından birisi keşke basılsa. Yani bu kitabın eskiden baskısı vardı, şu an baskısı yok diye. Her videoda konuşacağız ve bu kitaplar basılırsa da ücretsiz reklamını yapacağım buradan diye. Yayın evlerini stimüle etme amaçlı bir bölüm. Ve burada aslında tavsiye edeceğim kitap Camiül Usul. İbnül Esir'in aslında bu Camiül Usul deyince Türk halkına ismen yabancı geliyor konusu. Fakat Kütüb-i Sitte bu. Yani Kütüb-i Sitte'nin benim nazarımda daha iyi olan baskısı. Türkiye'de daha çok İbrahim Canan'ın yazdığı kitap Kütüb-i Sitte ismiyle basılan kitabı biliniyor. Çünkü kitabın üzerinde Kütüb-i Sitte yazıyor. Ya bunda Camiül Usul yazınca normal ortalama okuyucu bunun Kütüb-i Sitte olduğunu anlamıyor. Aslında tam Kütüb-i Sitte de değil. Kütüb-i Sitte ne demek? altı tane temel hadis kitabı demek. Yani en başından almayalım konuyu ama. Burada Camiül Usul'de içerisinde Muvatta da var. Dolayısıyla yedi kitap oluyor. E, Muvatta'daki rivayetleri de eklemişler. Tasnifi güzel birincisi. Yani kitabın tasnifi güzel. üç İkincisi, ben şerhini de beğendim. Yani İbrahim Canan'ınkine göre çok daha iyi bir şerhi var. Anlaşılır geliyor bana. Yani normal bir Müslüman işte mesela ilk böyle İslam ilimlerin baş dönemlerindeyken teknik metinleri anlamakta zorlanır. Mesela böyle şerhler de var, hadis şerhleri Türkçe'de. Atıyorum fıkıh tartışılıyor. Bir hadis anlatılıyor. İşte Hanefi mezhebi bundan böyle bir fetva verdi, Şafiler böyle fetva verdi, delilleri bu, o delilin kaynağı bu falan, böyle upuzun tartışmalar oluyor. Bu, bu şekilde değil. Yani çok anlaşılır. Mezhep görüşleri de var. Mezhep görüşlerinin dayanaklarına da değiniyor. Ama şey değil yani, böyle anlaşılmaz bir üslupta değil kitap. Ben bunun şerhini daha şey buluyorum. Daha ilmi. Yani hem İbrahim Canan'ınkinden daha ilmi hem de daha anlaşılır bir kitap olarak geliyor bana. Şu an maalesef baskısı yok Türkçe'de. Ben ilk, ilk de değil, bütün neredeyse kütüb-i sitte şeyleri bundan okudum. Üç tur atmışız buna. Ama ya Arapça geliştirmek için de iyi. Mesela Arapça öğrenen bir talebesiniz. Arapça, Türkçe gidebilirsiniz hadisleri. Hadislerin tabii büyük bir kısmını harekelememişler. Belki Arapça şeyin başındaki birisi zorlanabilir. Belki harekeli bir baskısını yapsalar da olur. Yani kim basıyorsa harekeli basarsa. Ya benim en beğendiğim kütüb-i sitte baskısı bu. Türkçe özellikle yapılmış olan ve şey yok. Şu an Türkçe'de yok. Benim kanaatim bunun basılması gerekiyor bir yerden. İnşallah da basılır. Öyle diyelim. Bir diğeri yayın evlerinden çıkanlar ve Tin'den çıkanlar demişiz. Yayın evlerinden çıkanlar, Tin bu ay bir kitap çıkardı. İsagoji'nin tekrar baskısını yaptık. Türkiye'de gerçekten mantık konusunda potansiyel okurların tamamı herhalde bizden. Yani İsagoji metni normalde teknik bir metin. Fakat umduğumuzun çok üzerinde bir hızla gitti ve tekrar baskısı yapıldı. Bir diğer kitapta Analitik Felsefenin Kökenleri. Bu basıldı. Bu modern felsefeye giriş açısından özellikle yakın Kant sonrası felsefe için falan önemli, iyi bir metin. Yani biz beğendik. Özellikle felsefe tarihi metinleri de Türkçedekiler çok eski yazım genelde okunanlar. Yakın felsefe konusunda daha da zayıflar. Bu eserin en azından bin dokuz yüz sonrası yani yirminci yüzyıl felsefe tarihi açısından kıymetli olduğunu düşünüyorum Türkçe'de. Evet, şu kitap ilgimi çekmiş. Bunlar Mayıs ayında çıkan kitaplar. İlgimi çeken çok kitap oldu. Alışveriş listesine falan oldu, aldım oldu. Ben çünkü çok şey var. Manyaklık gibi aldığım kitaplar <laughs> oluyor. Saçma yani, onların hepsini göstermiyorum ama bunlar da hani söylenebilir tarzı. Buradaki şeylerin hepsinin tavsiye olmadığını biliyorsunuz artık. Ben bu kitapları şu an okumadan ilgimi çekti. Sizin de nazarınıza veriyorum sadece konuyu. Şu hoşuma gitti. Seküler Türkiye'de Ruh Çağırma. Kitabın içeriğini bilmiyorum. İyi bir böyle istatistik çalışma falan yapıldıysa kitap güzel olabilir. İlgimi çekti. Çünkü sonuçta dinden daha uzak bir toplumda yaşıyoruz eskiye nazaran. Ve insanlar dini hislerini bir biçimde devam ettiriyorlar. Yani işte New Age'lerle vesaire devam ettiriyorlar. Yani bu açıdan şu konseptin tanınması bence ilgi çekici olabilir. Aslında bunu mesela bir örneğin şeyde de görüyoruz. İşte yoga, karma inancı vesaire gibi böyle mistik inançlar devam ediyor insanlarda. Ya bu insanlar şey mesela klasik İslami öğretiden veya klasik dini öğretiden uzaklaşsalar da bir ihtiyaç gibi dini hislerini devam ettiriyorlar. Bu açıdan içerisinde istatistik ve benzeri çalışmalar varsa o, o nitelikte göründü gözüme. Faydalı olabileceğini düşündüm, ilgimi çekti bu kitap. Bunun dışında bir şöyle Osmanlı İstanbul'unda eşitsizlik, terekeler üzerinden demografi ve servet analizi. İki şeye oturmuş açık, yani bunu da açıklamasını okuyunca ilgimi çekti. on dokuzuncu yüzyıl olması lazım. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı'nda miras şeylerini, hukuki şeyleri incelemiş, defterleri, hukuk defterleri değil. Bunları incelemiş ve oradaki işte eşitsizlikleri anlatmış. Bir de şu pencereden bakmaya çalışmış. Bu eşitsizlikleri toplumun mevcut kültürü ya da işte mevcut hukuku, meri hukuku ne kadar engelleyebilmiş, absorbe edebilmiş mi, azaltmış mı Diğer toplumlarla diyeyim. Bu şekilde bir açıklama yazısı görünce ilgimi çekti. Bir de yakın tarihli olması da çekti. Ben genelde Osmanlı tarihinde şu, işte Osmanlı'da bu tarzı kitapları ya bir tık daha yakın tarihse şey yapıyorum. Çünkü üstünden çok su akmış oluyor. Yani bin altı yüz elli hukukuna dair bir şey okuyorsunuz ama ya bin altı yüz elli hukuku şu an hayatınıza çok fazla tesir etmiyor. Ama bin sekiz yüzün sonrasındaki hukuk hayatınıza şu anda tesir ediyor. Dolayısıyla bu tarz böyle çok niş bir alanı çalışan bir Osmanlı tarihi metni varsa ben onu genellikle yakın tarihliyse daha çok tercih ediyorum. Bu da ilgimi çekti. Sipariş ettim bunu da. Ha, bu kitap da ilgimi çekti. Cumhuriyet'in ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi. Bunu tam metin olarak yayınlamışlar. İşte nüfus, ne, nerenin nüfusu ne kadar vesaire demografik özellikleriyle beraber. Bu ilgimi çekti. Teizmin Fiziği, Koperski'nin kitabı. Bunu Mehmet Bulgen Hoca çevirdi. Yani bu eseri de sipariş ettik. Şeyde, Batı'da şey bir metin. Bu konuda önemli bir metin. Bulgen Hoca da şey, yani bu işin ehli birisi. O yüzden sipariş ettiğimiz metinlerden birisi bu oldu. En azından ben sipariş ettim. İçeriğine bakacağız inşallah. Evet, Molla Sadra'nın yedinci cildi çıkmış. Metin şu şekilde basılıyor. Bunu tavsiye etmek gerekiyor bu tarz metinlerin çevirisi için. Şimdi Molla Sadra normalde İslam felsefesi metinlerinin çok ileri düzey metinlerinden birisi. İleri düzeyden kastımız şu. Şimdi bir konuşma yapılıyor mesela, atıyorum biz bir hadis usulü tartışması yapıyoruz diyelim. Ya oturup orada size mesela şey anlatmıyorum artık. Mürsel hadis bu, mütevatir değil falan dediğimizde bu kavramların hepsini anlatmıyoruz. Neden? Bunları bilen birisinin dinlediğini varsayıyorsun. Yani ileri düzeyden maksadımız bu. Şimdi Molla Sadra konuşurken büyük oranda belli düzeyde felsefe, İslam felsefesi bilen birine hitap ediyor. Bu şekilde yazıyor. Dolayısıyla ileri bir metin. Yani herkesin okuması gereken, işte hadi ben alayım Molla Sadra okuyayım diyeceği bir metin değil. Fakat Türkçe'de de olması gereken bir metin. Çünkü bu sayede çalışanlar var. Bu baskı bu şekilde yapılmasaydı burada bunu anlatmazdım. Karşılıklı Arapça Türkçe basmışlar. Ya bu metinler bu şekilde basılır. Karşılıklı Arapça Türkçe basarsın. Maalesef Litera'yı bu konuda takdir ediyorum fakat İbn Sina'nın şeylerini uzun zamandır Arapça Türkçe basmıyorlar. Onları da inşallah Arapça Türkçe basarlar. <laughs> Bu konuda da İbn Sina yangını yapabiliriz. Bu şekilde basmak çok iyi oluyor. Hak- hakikaten güzel oluyor. Şu metni sadece Arapçasından okumaktan çok daha verimli. Çünkü mesela elimizde bak nüshalar var. Burada İbn Sina'nın nüshaları var mesela. Kanunun üç tane nüshası var. İki tanesi Türkçe, bir tanesi Arapça. Kanunun Arapça metni gerçekten çok zor. Yani bir tabip, Arapça bilen bir tabip için de çok zor kanun metni. Dolayısıyla yanda bir mütercim varsa bu mütercim her zaman avantaj. Yani insanlar şöyle düşünüyorlar işte Arapça biliyorsun fakat her metni uçarak anlıyorsun. Gazete okur gibi okuyorsun. Öyle olmuyor yani. İbn Sina metninde mesela teknik tıbbi şeyler var eski dildeki. Dolayısıyla sen bu metni otursan, sadece Arapça bilen birisi olsan, İbn Sina felsefesi çalışan, metni okusan sana yetmez. Çünkü tıbbi teknik bilmiyorsun. Tıbbi teknik bilsen literatür değişmiş. Ya o dönemde kullanılan teknik tabirin karşılığını alabilmen lazım. Bu da ciddi bir mesai istiyor. Yani kavramların geçişini mesela atıyorum bir öksürük tipinin bugün hangi hastalıklara tekabül ettiğini, belki orada balgamlı öksürük, yeşil balgamlı öksürük dediği şey bugün beş tane hastalık. Tabip olsan, Arapça bilsen bile bu işi ya bu ne, ne anlamda kullanıyor diye düşünmüş bir mütercime ihtiyaç duyuyorsun. Türkçe metinler çok küçümseniyor Türkçe'de. Gerçi bu her, sanıyorum her yerde var. Yani bir dili bilen insanların tercümeyi küçümsemesi gibi bir faaliyet, çünkü kendine pozitif bir anlam ilave ediyordu ama yani şu metni tercümeli okumak şeyden kolaydır, Arapçasından, salt Arapçasından. Bu çoğu metin içinde geçerli. Dolayısıyla Türkçe'de şöyle bir metin bastığınızda siz karşısında Arapça, Türkçe, Karşısındaki tercüme çok kötü olsa bile Arapça bilen bir adam için bu nüsha Arapça bir nüshadan iyidir. Dolayısıyla bunun yedinci cildi çıkmış. Cilt cilt basıyorlar ve teşvik edilmeyi hak ediyor. Devam edelim. Başka ne basılmış? Evet, Palme'den bir epigenetik kitabı çıkmış. <laughs> Saçma sapan bir şekilde gidiyoruz ama ben böyle kitap satın <laughs> alıyorum. Şimdi ben Palme'nin bastığı şeyleri seviyorum. Nasıl söyleyeyim? Çok güzel bir yeri dolduruyorlar. Yani o sahayla ilgili hafif bir birikimin var. Gerçekten bilimsel içeriği olan bir metin istiyorsun ve derli toplu başlayıp biten bir metin istiyorsun. Palme çoğu zaman bu şekilde kitapları basıyor. Ben de neredeyse hepsini sipariş ediyorum. Epigenetikle ilgili de e, bu Nisan'da basılmış. Bilmiyorum geçen ayki videoda yok muydu? Gördüm ve e, şu an bu videoya eklemiş olduk. Bunun dışında teşvik edilmesi gereken <laughs> bence bir metin de bu. Thomas Aquinas'ın e, yasa hakkında inceleme diye e, Summa metinleri içerisinden hukuk kısımlarını çıkarıp tercüme etmişler. Bizim bu özellikle Batı Hristiyan felsefesini tercüme etmemiz gerekiyor. Ben bunu kıymetli buluyorum. Özellikle Aquinas'ın metinlerinde vesaire yapılacak tercümelerin de neredeyse tamamını buradan duyururum diye tahmin ediyorum. Çünkü biz bu literatürü tanımıyoruz. Yani biz bugün İslam alemi olarak Batı medeniyetinin karşısındayız. Okuduğunuz ve klasik diyebildiğiniz bütün metinler bu literatüre giydirmek üzerine kurulu. Aslında bir anti okuyorsunuz yani. Ama neyin antisi bu? Neyin antisi olduğunu anlamak için bu metinleri okumak lazım. Ya bu adamlar ne düşünüyordu, nasıl inanıyordu? O yüzden ben e, bu Batı Hristiyan literatürünün çevrilmesini kıymetli buluyorum. Ve genel olarak da çevrildikçe duyuracağım bunları. Çünkü Türkçe'de hiç yok. Yani Türkiye'de hala mesela şimdi bir video çekeceğiz bununla ilgili. Skolastik deyince skolastik düşünmeyin yani kardeşim falan, hani böyle bir konseptte anlaşılıyor. Bu doğru bir telakki değil. Yakın zamanda e, bununla ilgili bazı metinler Türkçe'de şey oldu. Algıyı bir tık değiştirdi. Ama e, bu metinlerin esasına, klasiklerine gitmemiz lazım. Mesela atıyorum işte Eco'nun Orta Çağ metinleri bu algıyı bir tık değiştirdi. Ama e, daha fazlası olmalı. En azından bugünkü medeniyetin antisi olmakla bir kurgu oturttuğu o üslubu anlamak açısından kıymetli. Yani sen Voltaire metni okuduğunda Voltaire bir şeyle kavga ediyor. Neyle kavga ettiğini anlayamıyorsan sadece Voltaire'in o üslubundan karşıyı inşa etmeye çalışıyorsun. Bu doğru olmuyor. Türklerin adetleri üzerine George Evis, nasıl okunuyor bilmiyorum ismi. Bu bir asker. Mohaç'tan kaçmış. Mohaç'tan kaçtıktan sonra da Türkler hakkında bir anı defteri gibi bir şey yazmış. Büyük bir kısmında saldırgan bir dil kullanıldığı söyleniyor. İşte hani abartılı, işte zaten bu eski metinlerde olur. Yani bir tık buna alışırsanız üslubuna, en entelektüel ve zeki gördüğünüz adamların metinlerinde bile absürt ve olağan dışı ithamlar görürsünüz. Mesela Pascal'da atıyorum Türk mefhumu nereye oturur diye böyle bir test çalışması yapsan adam kuyruğu olmayan şeytan gibi falan bakıyor Türklere. Buraya çok takılmaksızın o döneme ait bir hatırat olması kıymetli. Yani en azından mesela düşmanın itirafı kabiliğinden şeyler çekebilirsin. Bana çok klasik önemi olan bir metin gibi geldi. Sipariş ettim, okuyacağım bunu. Ve e, Anselmus'un Monolog kitabı çevrilmiş. Aziz Anselmus Hristiyanlık için önemli bir adam. Hristiyanlığı şekillendirmiş adamlardan birisi. E, yani çok önemli benim kanaatim birkaç filozofundan birisi ve bu metnin de yine Hristiyanlığı anlamak açısından bile sadece önemlidir. Hristiyanlığı anlamadan Batı medeniyetini de anlayamazsınız. Yine Tertullian'ın bir metni çevrilmiş. Paganlara karşı Hristiyanlık savunusu. Aynı şekilde Hristiyanlığı şekillendirmiş kurucu metinler konseptinde ve ben bu metinleri sipariş ettim. Bunların bir kısmını hani konuyu çalışan zaten klasik mahiyetli olduğu için okuması gerekir. Bir kısmı ilginizi çekiyorsa kitapların hiçbirine kefil değilim.
<laughs> İçeriğine bakmadım çünkü yani. Bunun dışında keşke yapılsa konseptinde bu ay Şerhül Makasıt metnini söyleyelim. Normalde Makasıt basıldı. Makasıt'ı gösterebilirim. Taftazani'nin Makasıt kitabı bu. Basıldı. Fakat bu haliyle anlaşılması gerçekten çok güç bir metin. Dolayısıyla Taftazani de buna bir şerh yazıyor. Şerhül Makasıt diye. Normalde İslam felsefesinin müteahhir dönem dediğimiz sonraki dönemde kurucu metinleridir bunlar. Mesela bir diğeri Şerhül Mevakıf'tır. Şerhül Mevakıf'la Şerhül Makasıt aslında böyle bir, nasıl diyeyim, <laughs> iki metin gibi. Zaten bunlar kendi arasında da rekabet halindeki alimler, öyle söyleyeyim yani. Anıları falan o açıdan şey, ilgi çekici. Bunlar kurucu metinler. Biraz şöyle düşünmek lazım. Yani bu sahayı çalışan çok kişi var. Ve bir Şerhül Makasıt çevirisi, düzgün yapılmış bir Şerhül Makasıt çevirisi pek çok telif eserden daha kıymetli olabilir. Bir insanın ismini uzun yıllar hatırlanır kılmak kabiliğinden. Yani bu tercüme işinin bir tık daha e, inşallah önemsenip e, bu müteahhir dönemde, sonraki dönemde, Razi sonrası dönemdeki metinlerin e, çevrilmesi lazım. Biz de buraya çalışıyoruz işin aslı. Metinde. Yani özellikle Osmanlı'daki mesela kelam metinleridir, işte ne bileyim ispatı vacip risaleleridir vesaire. Bu literatür hala boş bizde. Hatta şöyle mesela çok uzun dönem bir yaygara olarak şey söylenirdi mesela, işte Osmanlı hiç ilim üretmedi. Neden? İşte sen alim deyince kimi tanıyorsun? Çevirisi olan adamları tanıyorsun yani. Osmanlı'da çevrilen olan metinleri bilmiyorsun ki. Osmanlı'da olan metinlerin çevrilmesi ve kamuoyuna ulaşması lazım. Bu kamuoyundan kastım sadece sokaktaki adam da değil. Yani ilahiyattaki insanlar da bir metin çevrildiğinde çoğu zaman onu, onu okuyorlar. Çevrilmemiş metin topluma karışmamış oluyor. Dolayısıyla bu açıdan Şerhül Makasıt'ın çevrilmesi oldukça güzel bir iş olur diye tahmin ediyorum. Keşke yapılsa konseptinde aldık. Böyle bir ben bu metni çeviririm hakkında veririm diyen varsa bizle de irtibata geçebilir. Bu metni çevirebiliriz beraber. Bu ay böyle. Bir sonraki ay inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.